Herkese selam. Yeni bir olimpiyat sorusuyla tekrar karşınızdayım. F reelden reale tanımlanmış bir fonksiyon ve f x kare eksi dört x artı bir eşittir fx eksi beş x artı beş çarpı x kare eksi dört x olarak verilmiş ve bize f beş sorulmuş. Şimdi f beşi elde etmek için ilk başta x yerine beş yazalım. X yerine beş yazdığımız zaman burası yirmi beş eksi yirmi artı bir eşittir f beş eksi yirmi beş artı beş çarpı yirmi beş eksi yirmi olacaktır. Yani burası f altı olacak. F beş eksi yirmi çarpı beş olacaktır. Burada f beşi elde edebilmemiz için bize f altı lazım. O zaman burada altı yazalım yerine. altı yazdığımız zaman otuz altı eksi yirmi dört artı bir eşittir f altı eksi otuz artı beş çarpı otuz altı eksi yirmi dört çarpı olacaktır. Yani f on üç olacaktır burası. F altı eksi yirmi beş çarpı on iki olacaktır. Elimizde iki tane denklem var. Bu ve bu. Şimdi e, tekrardan bir denklem kurmamız gerekiyor. Yani f on üçü bulabilmemiz için. F on üçe eğer x yerine on üç yazarsak çok büyük bir değer elde edeceğiz. Bunun için burada on üç yazmamız gerekiyor. O zaman ne olacaktır? X kare eksi dört x artı bir eşittir on üç olursa x kare eksi dört x eksi on iki eşittir sıfır olacaktır. altı, iki eksi artı olacaktır. Yani bir kökümüz altı, bir kökümüz de eksi iki olacaktır. altıyı zaten yerine yazmıştık. O zaman eksi iki yazmamız gerekiyor. Burada eksi iki yazdığımız zaman on üç elde edeceğiz. F eksi iki artı on artı beş çarpı dört artı sekiz olacaktır. O zaman f on üçümüz ne eşit oldu? F eksi iki artı on beş çarpı on iki eşit oldu. Ardından f eksi ikiyi bulmamız gerekiyor. F eksi ikiyi de bulmamız için buraya tekrardan Eksi ikiye eşitlememiz gerekiyor. Eğer buraya x yerine eksi iki yazarsak yine f on üçe dönmüş olacağız. Onun için buraya eksi iki yazmamız gerekiyor. X kare eksi dört x artı bir eşittir. Eksi iki olursa x kare eksi dört x artı üç eşittir sıfır olacaktır. üçe bir diye ayrılır. Eksi eksi x bir üç olacak ya da bir olacaktır. X üç yazmamızın bir anlamı yok çünkü birbirine bağımsız e, fonksiyonlar tekrardan verecek. Onun için bir yazalım. bir yazdığımız zaman e, fonksiyon diğer tarafı sıfıra eşit olacaktır. Burada yani ilk fonksiyonda yazdığımız zaman ne olacaktır? bir eksi dört artı bir eşittir sıfır olacaktır. Yani bize f eksi ikinin sıfır olduğunu verecektir. Eğer f eksi iki sıfır ise buradan f on üç değerini bulabiliriz. Ne olacaktır peki f on üç değerimiz? F on üç eşittir on iki ile on beşin çarpımı, yani yüz seksen olacaktır. İkinci denklemde bulduğumuz f on üç yüz seksen olduğuna göre buradan f altıyı bulabiliriz. on iki yüz seksen sadeleşti. Burası on beş oldu. yirmi beşi diğer tarafa attık. F altımız ne eşit olacaktır? kırka eşit olacaktır. İlk denklemde f altıyı bulmuştuk. F altı kırka eşitse f beş eksi yirmi çarpı beş kırka eşit olacaktır. Her tarafı beş ile sadeleştirirsek burası sekiz olur. O zaman buradan f beşimiz kaç olacaktır? yirmi artı sekizden yirmi sekiz olarak bulunacaktır.